Biz bugün sizi havaalanında uğurlayamasak da, attığınız her golde, koştuğunuz tribünlerde olamasak da, elinizi kalbinize her koyduğunuzda asla yalnız olmadığınızı bileceksiniz. Dünyanın neresine giderseniz gidin, üzerinizde ay yıldızlı forma olduğu sürece tüm Türkiye sizinle. Çünkü biz kalbi hep birlikte atan bir ülkeyiz. Kalbimiz bir.
BizimÇocuklar bu kez şampiyon olmak için yola çıkıyorlar. Ve biz bütün ülke yan yana, omuz omuza desteğimizi bir an bile kesmeden onların yanındayız. Haydi milli takım, tüm Türkiye sizinle birlikte. İlk milli maçına on iki Ekim bin dokuz yüz doksan dört tarihinde çıktı. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Şampiyonası elemelerinde İzlanda'yı Ali Sami Yen Stadyumunda beş sıfır yendiği maçın seksen altıncı dakikasında Engin İpekoğlu'nun yerine dahil oldu. yirmi bir yaşındaki genç Rüştü. Milli takım kariyeri boyunca Reçber bin dokuz yüz doksan altı, iki bin ve iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası, iki bin iki Dünya Kupası ve iki bin üç Konfederasyonu Kupası kadrosunda yer aldı. Bir nesilde kaleci olmaya heveslenen çocuklar olduysa, bunda kuşkusuz Rüştü Reçber'in bu turnuvalarda gösterdiği başarılı performansı çok büyüktür. iki bin iki Dünya Kupası'nda yaptığı kurtarışlar, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda Semih Şentürk'ün Hırvatistan ağlarına gönderdiği son saniye golüne yaptığı asist ve seri penaltılara giden bu maçta takımımızı yarı finale taşıyan kurtarışları hala aklımızın ve kalbimizin en güzel yerlerinde duruyor.
İlk kez A milli forma ile tanıştığında yirmi iki yaşındaydı. yirmi Nisan bin dokuz yüz doksan dört yılında Bursa Atatürk Stadı'nda Rusya ile oynanan ve sahadan bir sıfır mağlup ayrıldığımız hazırlık maçında geçirdi ilk kez A milli formayı sırtına. Tam kırk sekiz kez giydiği A milli forma ile gol atamasa da iki asist yapma başarısı göstermiştir. Soğukkanlı tavırları ve ceza sahasına yakın yerlerde yaptığı riskli ama başarılı çalımlar onu izleyen taraftarların küçük çaplı kalp krizleri geçirmesine neden olsa da form olarak belli bir seviyenin üstünde kalmış ve başarılı bir grafik çizmiştir. Çok sevdiği o milli formayı ilk kez giydiğinde yirmi bir yaşındaydı. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan beş yılında memleketi İzmir'de Türkiye'nin Romanya ile oynadığı ve tarafların sahadan bir birlik sonuçla ayrıldığı dostluk maçında sahaya ilk on bir olarak çıktı. Alpay Özalan ve milli takım deyince akla ilk gelen konulardan biri bin dokuz yüz doksan altı yılında UEFA tarafından verilen Fair Play ödülü. bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki Hırvatistan-Türkiye karşılaşmasında maçın son bölümünde Hırvatların yakaladığı bir kontra atakta rakip forvet Goran Vlahovic'e faul yapmamış ve bu atakta Vlahovic topu Türkiye ağlarına göndermiştir. U E Fa'da yaptığı bu centilmence hareket nedeniyle Fair Play ödülüne layık görmüştür kendisini. Aşırı motive şekilde oynardı maçlarda. Bu hırsı genellikle performansını çok yukarı çıkarırdı ama bazen de başına bela olurdu. Örnek olarak iki bin dört Avrupa Şampiyonası elemelerinde David Beckham ile girdiği diyaloğu verebiliriz. Gerrard'ın yerde kaldığı pozisyonda hakem Collina penaltı noktasını göstermiş, penaltı noktasına gelen Beckham topu oldukça kötü bir vuruş ile üstten avuta yollamıştı. Alpay Özalan da Beckham'ın üstüne yürüyüp bağırmış, ikili kafa kafaya gelmişti. Devre arası soyunma odasına girerken de ikili yine karşı karşıya gelmişti. Kendisi o olayı şöyle anlatmıştı bir röportajında. Hakem bence haksız bir penaltı verdi. Bu penaltıyı da kaçırdıktan sonra elimde olmadan Beckham'a bin tane de atsan kaçıracaksın demek istedim ama hiçbir şey söyleyemedim. Ondan sonra olaylar buraya kadar geldi. O sıralarda Aston Villa forması giyen Özalan bu olaydan sonra İngiltere'de istenmeyen adam ilan edilmiş ve Aston Villa ile yollarını ayırmıştır. iki bin altı Dünya Kupası Playoff rövanş maçında Türkiye ile İsviçre Şükrü Saraçoğlu stadında karşı karşıya gelmiş ve Türkiye sahadan dört iki galip ayrılmasına rağmen ilk maçı deplasmanda iki sıfır kaybettiği için elenen taraf olmuştu. Maçtan sonra iki takım oyuncuları arasında kavga çıkmış, Alpay Özalan, İsviçreli futbolcu Marco Streller ile girdiği kavga ve rakip futbolcuları tekmelediği gerekçesiyle FIFA tarafından altı maç men ile cezalandırılmıştır. Bu maç onun son milli takım maçı olmuştur.
A milli takım formasını ilk kez yirmi iki yaşında giymişti. İlk milli maç deneyimi hiç de iyi olmamıştı açıkçası. Türkiye on yedi Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde bin dokuz yüz doksan iki Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri maçında konuk olduğu İrlanda deplasmanından beş sıfırlık skorla mağlup ayrılmıştı. Ama bu maçtan sonra Bülent Korkmaz milli takımın vazgeçilmezlerinden olacak ve önemli başarılara imza atacaktı. iki bin iki Dünya Kupası'ndaki performansı ve Alpay Özalan ile yakaladığı uyum milli takımımızın elde ettiği üçüncülükte oldukça etkili bir rol oynamıştır. Fatih Akyel altmış dört kez A milli takım formasını giymiştir. Teknik direktör Mustafa Denizli onu ilk kez A milli takıma aldığında henüz on dokuz yaşındaydı. yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide Dünya Kupası elemelerinde Galler'i konuk ettiğimiz ve altı dört yendiğimiz karşılaşmanın altmış üçüncü dakikasında o gün Temiz Kanoğlu'nun yerine oyuna girerken ilk kez A milli takım formasının heyecanını yaşıyordu. iki bin Avrupa Şampiyonası ve iki bin iki Dünya Kupası'nda gösterdiği başarılı performans onu milli takımın ilk on birinde vazgeçilmezler arasında yer almasını sağlıyordu. Milli takımın alt yaş gruplarında da forma giyen Hamit Altıntop, A milli takım ile ilk maçına on sekiz Şubat iki bin dört tarihinde Danimarka ile oynanan hazırlık karşılaşmasında çıkmıştır. Türkiye'nin sahadan bir sıfır yenik ayrıldığı maçta ilk on bir başlayan Altıntop, milli takımın önemli isimlerinden biri olacağının sinyalini vermişti ilk maçında. Yarı finale kadar yükseldiğimiz iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızda gösterdiği performans onu turnuvanın en dikkat çeken oyuncularından biri yapmıştır. Türkiye'nin grubun son maçında Çek Cumhuriyeti ile oynadığı maçta yaptığı üç asistle Ay Yıldızların çeyrek finale yükselmesinde rol oynayan baş aktörlerden biri olmuştur. Maçta bitime on beş dakika kala ise skorda Çeklerin iki sıfırlık üstünlüğü vardı. Ancak önce yetmiş beşinci dakikada çizgiye inen ve Arda Turan'a gol attıran Hamit Altıntop, sonra seksen yedi ve seksen dokuzda Nihat Kahveci'yi golle buluşturarak geri dönüşün mimarlarından oluyordu. Turnuvadan sonra oluşturulan Altın on birde ise Türkiye adına yer alan tek isim de Hamit Altıntop olmuştur.
Milli takımın her zaman önemli isimlerinden biri olmuştur kendisi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde henüz on dokuz yaşındayken Türkiye'nin İzmir Atatürk Stadı'nda İrlanda'yı konuk ettiği maçta Tugay Kerimoğlu sahaya ilk on birde ayak basıyordu. İlk kez bir rakibine karşı üç beş iki dizilişiyle çıkan milli takımımızda kanatlarda Rıza Çalımbay ile birlikte görev alan Tugay Kerimoğlu ilk milli maçında oldukça etkili performans sergilemişti. bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'nda çeyrek final oynamış İrlanda'ya karşı sıfır sıfırlık skorla alınan beraberlik gelecek için umut vermiş, maçtan sonra açıklama yapan teknik direktör Sepp Piontek, Tugay ve o günü çok beğendim, takım için iyi şeyler yaptılar demiştir. Tugay Kerimoğlu on dokuz Kasım iki bin üçte iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda playoff'ta Letonya'ya elenerek büyük bir şok yaşadığımız maçtan sonra kendi isteğiyle milli takımı bıraktığını açıklamıştı. Açıklamasını menajeri aracılığıyla yapan Kerimoğlu, artık bugün yetişmekte olan genç ve yetenekli oyunculara milli takımda yer alma fırsatlarını yaratma zamanının geldiğini düşünüyorum. Takım arkadaşlarımla birlikte elde ettiğim başarılar ve beraberinde gelen mutlulukları bu parlak oyuncu adaylarının devam ettireceği inancındayım diyerek vedasını tüm Türkiye'ye duyurmuştu. Kariyeri boyunca başarılı futbolculuk sergileyen Belözoğlu futbolu bırakana kadar milli takım içinde önemli bir yere sahip olmuştur. Hatta iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası zamanında oynanmış olsa yüksek olasılıkla kendisi kadroda yer alacaktı. Milli takımın hemen hemen her yaş grubunda forma giyen Belözoğlu A milli takımda ilk maçına çıktığında ise henüz on dokuz yaşındaydı. yirmi üç Şubat iki bin tarihinde Norveç milli takımı ile Ali Sami Yen Stadında oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli formanın heyecanını yaşadı. iki bin Avrupa Şampiyonası'nı sakatlığı yüzünden kaçıran Emre Belözoğlu, iki bin iki Dünya Kupası'nda forma giymiş, milli takım formasıyla ortaya ciddi bir performans koymuştu. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nın da kadrosunda yer alan Belözoğlu, milli takımımız adına grubun ilk karşılaşması olan Portekiz maçında sakatlanarak yarı finale kadar yükseldiğimiz bu turnuvada kalan karşılaşmaları dışarıdan izlemek zorunda kaldı.
Milli takımın alt yaş kategorilerinde forma giydikten sonra yirmi Kasım iki bin ikide İtalya ile deplasmanda oynanan hazırlık maçında A milli takım formasını ilk kez giymişti. Sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldığımız bu maçın seksen yedinci dakikasında Ergün Penbe'nin yerine oyuna dahil olan Şanlı, A milli forma ile ilk kez yeşil sahaya ayak basmanın heyecanını yaşıyordu. Kulüp takımlarında gösterdiği hırsını ve çalışkanlığını milli forma ile de göstermiştir. Hatta iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çekmiş, teknik direktör Fatih Terim'in övgüsünü almıştır. Çek Cumhuriyeti'ni üç iki yendiğimiz efsane maçta Volkan Demirel'in kırmızı kart görmesi ve milli takımımızın üç değişiklik hakkı dolması nedeniyle kaleye geçmek zorunda kalmıştı. Maçtan sonra teknik direktör Fatih Terim, Tuncay'ı nereye koysam oynuyor, bir tek kalede oynayamaz diyordum, onu da yaptı demiştir. Hem kulübü Beşiktaş hem de U on sekiz ve U yirmi bir milli takım formaları ile gösterdiği başarılı performans Nihat Kahveci için A milli takım kapılarını yedi Ekim iki bin tarihinde Dünya Kupası elemelerinde konuk olduğumuz İsveç maçında açmıştır. bir bir biten maçta ilk on bir olarak başlayan Kahveci ilk kez A milli formayı bu karşılaşmada giymiştir. Nihat Kahveci milli takımımız için hep kritik anlarda ortaya çıkmıştır. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası elemelerindeki kader maçlarımız olan Norveç ve Bosna Hersek maçlarında sahneye çıkmış ve takımın galibiyet gollerini atarak turnuvaya katılmamızda başrol oynamıştır. Turnuvada ise grupta ikincilik mücadelesi verdiğimiz Çek Cumhuriyeti ile karşılaştığımız ve iki sıfır geriden geldiğimiz maçta takımımızın ikinci ve üçüncü gollerini atarak galibiyeti getirmiş ve milli takımın bir üst tura çıkmasında yine önemli bir rol oynamıştır. Semih Şentürk ilk milli maçına on yedi Kasım iki bin yedide çıkmıştır. Muhteşem bir geri dönüşe imza attığımız iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'na katılmamız adına kritik bir önem taşıyan Norveç karşılaşmasının altmış yedinci dakikasında Yusuf Şimşek'in yerine oyuna girdiğinde A milli takım ile ilk maçına çıkmış oluyordu. Takımımız iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda boy gösterdiğinde ise Semih Şentürk adeta tarih yazan bir performans ortaya koymuştu. Turnuvanın ev sahibiyle oynadığımız ve bir sıfır geriye düştüğümüz maçta takımımız adına beraberlik golü atmış, iki bir galip geldiğimiz bu maçın geri dönüşünün fitilini ateşlemiştir. Aynı turnuvada çeyrek final oynadığımız Hırvatistan maçında ise anlatması zor İnanması güç olayın baş kahramanı olmuştu kendisi. sıfır sıfır biten karşılaşma uzatmaya gitmiş, uzatmaların yüz on dokuzuncu dakikasında Ivan Klasnic topu ağlarımıza gönderdiğinde büyük bir yıkım yaşamıştık. Tam turnuva bizim için bitti derken tüm dünyayı şok eden bir olay yaşandı. Rüştü Reçber'in kaleden uzun oynadığı top Hırvatların ceza sahası içine düşmüş, yaşanan karambolde Semih Şentürk'ün vurduğu topu ağlarda gördüğümüzde ise yaşananlara hiçbirimiz inanamamıştı. Şentürk topu son saniyelerde filelerle buluşturmuş, hakem santra bile yaptırmamıştı. Sonrasında ise Hırvatları penaltılarla kupanın dışına itip yarı finalde oynamaya hak kazanmıştık. Yarı final maçında da Almanya'ya karşı iyi performans ortaya koyan Semih Şentürk, karşılaşmada Ay Yıldızlar adına ikinci golü atsa da bu gol takımımızın elenmesine engel olamamıştır.